Arkadaşlar merhaba, Eskişehir Uysal Hidrolik'ten Aytuğ Uysal ben. Bugünkü arızalı direksiyon kutumuz Audi A sekiz Quattro iki bin altı model hidrolik direksiyon kutusu. Kutumuzu öncelikle yıkamadan bir çekelim, bir gösterelim dedim. Sensörlü bir kutu. Yoğun şekilde yağ kaçaklarımız var. Körüğümüz bu şekilde geldi. Zaten yerinden çıkmış. Kuvvetli ihtimal içerisine su almıştır. Buradaki körüğümüzü de gördüğünüz gibi bu şekilde zaten çıkık. Körükler vesaire değişecek. Şimdi bunları sökeceğiz. Ardından yıkayacağız. Yıkadıktan sonra da temiz haliyle bir kare video çekelim. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu yıkadık. Gördüğünüz gibi çalışabilecek duruma geldi. Yani aslında tertemiz oldu. Üstünde herhangi bir çamur, pislik, toz vesaire hiçbir şey kalmadı. Şöyle gösterelim. İçindeki yağı da aldık. Şimdi direksiyon kutumuzu parçalayacağız. Tüm parçalarını çıkartacağız. Ee, sıkıntı nerede bakalım. Öncelikle bir arıza tespiti yapacağız tabii sökerken. Söktükten sonra da parçalarını çıkarttıktan sonra daha doğrusu videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu söktük. Komple parçaların temizliğini yaptık. Değiştireceğimiz parçaları da çıkarttık. Şöyle gösterelim. Göründüğü kadar artık diyelim. Kutumuzun içini komple temizledik. Tüm parçalar burada. Gösterelim şöyle. Değişimini yapacağımız parçaları da çıkarttık. Beyin üst keçemiz eskisi yenisi. Beyin alt keçemiz eskisi yenisi. Bu sağ kafamızın içinden çıkan demir, arasında da bu orta keçemiz, arasında da bu keçe bulunmakta. Bunu çakıp bunları bu şekilde çakıyoruz. Bunu çıkartırken zarar vermemeye özen gösteriyoruz. Ayar ışığımız, yeni rulmanımız. Bu eski orta keçemiz, bu yeni keçemiz. Yataklamamız gördüğünüz gibi ne halde. Yenisini hemen çıkarttık, bunu takacağız. Piston sekmanımızı söktük. Piston sekmanımızın ölçüsü ortalama yüzde on düşüktü. Tam olarak basınç tutmaz. O-ringinin yenisini çıkarttık. Tekrardan montajını yapacağız. Milimiz de bu şekilde. Gördüğünüz gibi piston sekmanımızın içi boş. Videonun başında da dediğim gibi e, körükler yırtık, muhtemelen su almıştır. Bundan dolayı da yağ kaçırıyordur dedim. Yani su almasından ötürü de zaten korozyon oluyor. Bu korozyondan dolayı bu orta keçemizin dudaklarını parçalıyor.
Bundan dolayı yağ kaçaklarımız başlıyor. Şimdi milimiz taşlanacak tabii ki de. Şimdi şöyle temizledik, koyduk. Taşladıktan sonra da bir kare video alırım. Milin olması gereken parlaklığını size göstermek istiyorum. Burada da gördüğünüz gibi yatak çizikleri var. Bu çizikler de böyle tırnağı tutar aslında. Bunlar da gidecek komple. Şu da beynimiz. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Sensörlü bir beyine sahibiz. Üst tarafında da teflonlarımız mevcut. Buradan işte basıncı tutup sensörün algılamasını sağlıyor. Bu sayede direksiyonumuz sağa sola yumuşak bir şekilde pompamızın basmasını sağlıyor. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Milimizi taşlayalım. Taşladıktan sonra da olması gereken parlaklığa, yüzeye ulaştığımızda bir kare video çekelim. Sizlere gösterip ardından da montaj işlemlerine başlayacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, milimizi taşladık. Şöyle göstermek istedim hemen. Gördüğünüz gibi istediğimiz yüzey temizliğine ve parlaklığa, pürüzsüzlüğe ulaştık. Videoyu geri sarıp, geri sarıp bakarsanız eğer burada yoğun bir korozyon vardı. Korozyondan eser kalmadı. Böyle olması gerekiyor. Keçenin üzerinde rahatça çalışması gerekiyor. Herhangi bir ağzını bozacak malzememizin olmaması gerekiyor. Şimdi toplama işlemlerine başlıyorum. Ardından teste bağlayacağım. Teste bağladığımızda da basınçlarını kontrol etmek için beraber gene bir gözlemleriz. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu topladık. Test cihazımıza bağladık. Gördüğünüz gibi birlikte basınçlarını kontrol edelim. Bakalım çalışması nasıl, herhangi bir takılma var mı? Beraber gözlemleyelim. Gayet yumuşak. En ufak hareketi de algılıyor.
Şöyle yağ kaçaklarımız var mı onlara bakalım. Evet, her yer kupkuru. Herhangi bir yağ kaçağı gözükmemekte. Ben videodan sonra biraz daha çalıştırıyorum, iyice ısıtıyorum direksiyon kutusunu. Yağ inceldikçe çünkü kaçaklar daha iyi belli olur. Herhangi bir sıkıntı varsa burada görmemiz daha sağlıklı teslim etmeden önce ki müdahale edebilelim. Ee, şimdi birazdan körüklerini falan da takacağım. Körükleri taktıktan sonra da son bir kare bitmiş halinin videosunu alırım. Sonra da videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzun tüm işlemlerini bitirdik. Rot kollarının ve yeni körüklerin bağlantısını yaptık. Buraya her zamanki gibi sticker'ımızı da yapıştırdık. Hangi tarihte iş yaptıysak o tarihin de üzerine yazmaktayız. Şöyle gösterelim. Çelik kelepçeyle sıkıyoruz her zaman körüklerimizi. İçerisine bir daha su almaması için, sağlam olması için daha doğrusu. Direksiyon kutularımızın genel sıkıntısı içine su, toz almasından kaynaklı mildeki korozyon. Korozyonda keçeleri parçalar. Bu da yağ kaçaklarına sebep olur. Rulmanlar bozulur. Direksiyon kutumuzda boşluklar başlar. Yani körüklerimize her zaman dikkat edelim arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim hakkımızda daha fazla bilgi alabilmek için uysal hidrolik direksiyon nokta com adresine girerek bizlerle irtibata geçebilirsiniz.